Now turn up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Minecraft Survival Survival Evet, neyse tamam. Minecraft Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da yapıyorduk. Minecraft Pocket Edition sarmadı. Yani aslında iyi gidiyorduk da ne bileyim şey Minecraft Pocket Edition mini games'lerine sardım. Ya da başka mobil, yani Minecraft dışında başka mobil oyunlara sardığım için pek öyle gelmiyordu ama e, şimdi Minecraft Survival gelecek tabii ki de. Şimdi e, ben bir sekizde girerken bu, bu şu gözüken kolumda kalın maviler vardı. Şimdi sen e, şey değil mi diyenler olabilir. Skin yani nasıl oluyor ben de bilmiyorum. bir sekizde öyle, bir yedi ikide böyle. Ben bir yedi iki girdim arkadaşlar skin gözüksün diye. O yüzden öyle oldu. Neyse biz hemen şuradan şu açık yapraklı meşe odunundan başlayalım. Çok güzel koyunlar var. Şurada. Şöyle gözüküyor zaten. Şu anda arkadaşlar arkam... Aha çok güzel. Kap elmayı. Arkada bir şey videosu yükleniyor. Skywars. Orada da fena rek yedim. Rekt yedim. Buradan spoiler vereyim. Aslında spoiler vermeme gerek yok. Zaten e, bu videoyu izlerken, siz bu videoyu izlerken o Skywars videosu yüklenmiş olur. Neyse şuradan hemen şöyle bir balta yapalım kendimize. Şuradan balta yapalım. Şu bir tane de kılıç yapalım. Şu inekleri yok edeceğim şimdi. Selam canım. Bazı arkadaşlar böyle ineğe bile blok kit atıyor ya. Abi blok kit ne ki ama gel şöyle ta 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 vuruyorsun işte. Bakın ya şimdi. Şunlar temizle. Yani bakın. Şöyle iki tık atıyorsun, ölüyor zaten. Blok neyin havasını yapıyor? İneğe neyin havasını yapıyor? Arkadaşlar ben bu seriyi aslında modlu olarak yapacaktım ama şey oldu.
Modu kurdum. Yani yaptım. Şey moduydu. Game of Mods'tu. Yani bu Minecraft evinin çektiği. O modu kurdum ama nedense şey oldu. Ee, vızıltı gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Ee, öldürdüğüm hangi hayvanı öldürürsem anında dönüşüyordu. Ben de öyle olmasını istemedim. Yani istemiyordum. Ama dönüşme tuşlarım, yani tüm tuşlara bastım, yine de dönüşme, dönüşme şeysi açılmadı. Zaten mod da açılmıyor şu an. Yani biri Don Forge'u deniyorum. Olmuyor. Şöyle biraz daha toplayalım modu. Sonra bir saniye. Aa, aslında buradan şu peki kullanabilirim. Survival. Bunu burada, burada kullanabiliriz aslında. Güzel yani. Kuş mu lan? Büyük ihtimalle kuş. Ha, meşe odunu çok açık gözüküyor. Neyse ya. Şu yünü de alalım. Sen. Hey. Gel buraya. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar hiç şey yapmadan şuraya yapalım evimizi. Sonradan taşınırız. Kapatıyorlar. Bu da gayet güzel gözüküyor. Şimdi çok büyük bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Şu mesafede olacak. Yani kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tamam işte. sekize sekize iki, üç, dört, beş, altı, sekize altı olsun aynen. Aynen geniş. Küçük kısa. Yani kısa ve geniş bence gayet güzel. Allah, heh. Allah yanlış yere koyduk. Da koymuyor ha. Küçük.
Aralar neden boş? Cam koyacağım oralara. Şöyle evin bir yapalım. Böyle güzel oldu aslında ya. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra hemen şehir içi videosunu çekeceğim. Onu da yükleyeceğim. Minecraft şehrimizi kuruyoruz videosunun devamı gelecek. Yani üç iki üç bölüm çekmiştim. Şimdi Minecraft'ın bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar versiyonunda çekeceğim. Bakalım neler olacak. Bu arada bir bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Evet, yedi dakika olmuş. Evi bitirelim o zaman. Şöyle kapısını mapısını koyalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Çok hızlı geçti ya. yedi dakika. Şuradan şöyle. Allah, elimizde varmış crafting table ya. Neyse. Şuradan bir çift kapı yapalım. Hemen. Şöyle evimiz. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Kapat. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. O zaman diğer Minecraft Survival videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.